Selamünaleyküm arkadaşlar, Dikab Hocam kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sahabe ve e, tabiin dönemindeki tefsiri işleyeceğiz ve tefsir ekollerine kısa bir göz atacağız. E, arkadaşlar sahabe döneminde tefsiri bir işleyelim. Sahabe Kur'an-ı Kerim'in indirildiği ortamda yaşıyordu biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim bizatihi kendilerine inmişti ve Kur'an-ı Kerim'in indirilmesine de şahitlik ediyorlardı. Peygamberin E, vahiy alırken neler çektiğini görüyorlardı. Efendime söyleyeyim nasıl bir ortamda indiğini görüyorlardı. Kur'an-ı Kerim'in Arapça olarak indirilmesiyle de anlamakta çok fazla zorluk çekmiyorlardı. Zorluk çektikleri yerlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlardı. Hem Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden hem de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışından faydalanıyorlardı arkadaşlar. Sahabeler aldıkları bu bilgilerin hepsini nakletmiştir arkadaşlar ellerinden geldiğince ve tefsir ilminin temelinin atılmasına katkı sağlamıştır. Sahabelerden bazıları müteşabih nasları tefsir etme noktasında çekingenlik davran çekingen olmuşlardır ve rey ile tefsire karşı çıkmışlardır arkadaşlar. Bunun ne demek oluyor? Ee, Peygamber Efendimizin hem hadisi hem hadisler noktasında hem ayetler noktasında işte e, yani yalancı isnat yapan kişi cehennemdeki yerine hazırlansın gibisinden e, bir sözü olduğu rivayet edilir. Ve bu noktada e, Kur'an-ı Kerim'i kendi e, düşünceleriyle tefsir etmekten bazı sahabeler geri kalmışlardır. Ve bu noktayı tehlikeli olarak görmüşlerdir, çekinmişlerdir, geride durmuşlardır tabiri caizse. Bazı sahabelerde eğer ki naklin olmadığı yerde Kur'an ve sünnetten bir şey yoksa kendi içtihatlarıyla Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmişlerdir. Bazen de eski Arap şiirleri, biliyorsunuz Araplar edebiyata çok önem veriyorlar ve dil tahlilleriyle Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmeye çalışmışlardır arkadaşlar. Bu konuda İbn Abbas e, örnek olarak karşımıza çıkabilir. Sahabe tefsirinin genel özelliklerine bir değinelim. Tefsir henüz bu dönemde tedvin edilmemiştir arkadaşlar. En önemli özelliği ayetlerle Resulullah'tan işitmiş oldukları ayetlerin nüzul sebebiyle tefsir etmeleridir. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burayı benim cümle düşüklüğü yapmışım ama burada. Ee, yani ayetlerin nüzul sebebini biliyorlardı arkadaşlar ve buna göre tefsir ediyorlardı ayetleri. Çünkü onların yaşadıkları birçok olaya müteakip, müte, e, müteakip arkasından ayetler geldiği için nüzul sebeplerini iyi bir şekilde biliyorlardı. Sahabiler arasında çeşitlilik ihtilafı denilen ihtilaflar mevcuttu. Yani birbirlerine çok fazla karşı değillerdi ama e, çeşitlilik olması açısından ihtilafları vardı.
Ee, yine aynı şekilde ayetlerin nüzul sebebi olan ayetlere şahitlik ettikleri için nüzul sebeplerini de kolay bir şekilde açıklamışlardır. Dört halifenin yanı sıra Abdullah bin Mesud, Ubey bin Kab, Zeyd bin Sabit, Ebu Musa el-Eşari tefsir konusunda ön plana çıkmış isimler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tabiin döneminde tefsirde neler var? Tabiin döneminde arkadaşlar biliyorsunuz Müslümanlar birden çok bölgeyi fethedip topraklarını genişletince e, sahabiler buralara gitti ve Kur'an-ı Kerim'i, yani aslında vahyi, İslam dinini oradaki insanlara öğrettiler ve Kur'an-ı Kerim hakkında açıklamalarda bulundular. Peygamber sonrasında en önemli nesil tabii ki sahabe neslidir. Çünkü peygamberin peygambere gelen vahye bizatihi şahit olmuş ve birçok olayı yaşayarak, yani Kur'an-ı Kerim onların yaşadığı olaylara mütakip e, ayetler indirmiş. E, İslam'ın temel direğidir arkadaşlar sahabeler ve insanlar bizatihi peygamberden alan, e, peygamberimizin ashabı olan e, bu halktan e, çok faydalanmışlardır. Ve onlar da Kur'an-ı Kerim hakkında açıklamalar bulunmuştur. Böylelikle birçok bölge fethedilince ilk defa Mekke ve Medine dışında Küfe ve Şam'da da ilmi faaliyetler başlamıştır. Genellikle burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Genellikle buradaki ilim adamları mevali, yani Arap olmayan Müslümanlardan oluşmaktaydı arkadaşlar. Çünkü Araplar çok fazla okuma yazmaya meraklı bir millet değiller arkadaşlar. Bu sebepten ötürü genellikle ilim adamları mevali taifesinden oluşmaktaydı. Bu dönemde birçok e, tefsir ekolü oluşmuştur. Bunlardan bahsedelim. İlk başta Mekke ekolü. Arkadaşlar Mekke ekolü ilk tefsir ekolüdür. Ve Müslümanların e, tefsir ilminde kendisine oldukça önem verdiği Abdullah bin Abbas tarafından kurulmuştur. Kendisi Tercümanül Kur'an diye de bilinir arkadaşlar. E, bu sahabe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin duasına nail olmuş bir sahabedir. Ve e, Mekke ekolünü kurmuştur arkadaşlar. Mekke tefsir ekolünü, mektebini ya da. Ve bu mektepte yetişen önemli öğrenciler vardır. Bunlar İkrime, Tavus bin Keysan, Ata bin Ebi Rabah, Said bin Cübeyr, Mücahit bin Cebir gibi isimlerdir. Bir diğeri Medine ekolü. Medine ekolü de arkadaşlar Ubey bin Kab'ın faaliyetleriyle kurulmuştur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince e, sahabeler Medine'de vefat etti biliyorsunuz. Sahabeler bu şehirden hemen ayrılmadılar arkadaşlar. Ve sahabelerin en yoğun olduğu şehir Medine şehriydi. Ve bu şehir gerçekten bu noktada E, bu şehir ekolü e, sahabelerin çokluğuna binaen bizlere oldukça önemli e, bir rol e, gösterir arkadaşlar. E, burada önemli isimler vardır. Ebul Aliye, Muhammed bin Kab, Zeylem bin Eslem gibi önemli isimler vardır. Irak Küfe ekolü arkadaşlar. Bu da Abdullah bin Mesud tarafından kurulmuştur. İbn Mesud e, vahiy katiplerinden biriydi arkadaşlar. Hazreti Ömer halifeliği döneminde kendisini Kur'an-ı Kerim öğreticisi olarak Küfe'ye tayin etmiştir. Küfe'de birden çok sahabe olmasına rağmen e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vahiy katipliğini yaptığı için insanlar onun etrafına toplandılar ve böylelikle Irak Küfe ekolü de kurulmuş oldu. Burada önemli bir e, esas var. Irak Küfe ekolünde karşımıza çıkan önemli nokta akli muhakeme ve içtihat temelli bir tefsir kullanmışlardır arkadaşlar. Bu sebeple ulemalar demiştir ki e, bu hareket içtihat hareketlerinin çekirdeği e, kabul edip Rey ekolü olarak nitelendirmişlerdir bu hareketi. Hasan el Basri, Katade bin Diyame, Esved bin Yezid, Alkame bin Kays gibi önemli isimleri vardır. Peki tabi'in döneminin, e, tabi'in tefsirinin özellikleri nelerdir? Bu dönemde Kur'an-ı Kerim'in tamamı tefsire konu olmuştur. Biliyorsunuz sahabeler döneminde Kur'an-ı Kerim'in tamamı tefsire e, konu değildi. Sadece zor ayetler ya da böyle belli başlı yerler tefsire konu olmuştu ama tabi'in döneminde Kur'an-ı Kerim'in tamamı tefsire konu olmuştur. Bu dönemde geniş fıkhi izahlar, hükümler ve tarihi bilgiler de not olarak eklenmiştir arkadaşlar tefsire. Ee, yine aynı şekilde e, Arap şiiriyle birlikte bunun yanında Kur'an-ı Kerim'de garip olan lügatlar, e, Arap şiirlerinden ve Arap dil bilgisinden örnekler alınarak şerh ve izah edilmiş ve bu bu dönemde yaygınlaştırılmıştır arkadaşlar. Devam ediyorum. Kur'an-ı Kerim kıssalarının detaylarını öğrenmek için burada ehli kitap alimlerine başvurulmuştur. Mesela Hazreti Yusuf kıssası, Hazreti Süleyman kıssası. Çünkü sadece biz değil, onlar da peygamber olarak kabul ediyor ve burada Tevrat ve İncil'e de bakılmış, ehli kitap alimlerine başvurulmuştur. O hikayelerin aslı astarı nedir diye e, biraz yani gayri İslami e, etkiler de bu dönemde ön plana çıkmıştır arkadaşlar. Kıyas yöntemine bu dönemde başvurmuşlardır. Bu dönemde yine henüz tedvin yapılmamıştır. Peki tedvin ne zaman yapılmıştır? Onu da şurada not aldım. Tefsir ilk defa hadis ilminin bir kolu olarak yazılmaya başlandı ve Etba'ü Tabi'in döneminde Hicri ikinci asırda, ikinci asrın yarısında hatta tedvin edilmeye başlamıştır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, sevgiyle kalın.